Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün kreşten kaçış oynayacağız arkadaşlar. Bay Smiley'in kreşinden kaçış. Bakalım neler yaşayacağız. Değil mi anneciğim?
Anne bir ayda.
Hı?
Diyor. Anne.
Biz kolay oynayalım.
Bak.
Evet.
Anne bak.
Şimdi buradan gideceğiz. Buradan. Evet. Kreşten kaçış.
Anne anne al.
Ne alayım? O alınmaz anneciğim, para istiyor o. Ebrar kendine erkek yapmış. Biz hangi ara erkeğe dönüştük? Biz kızız anneciğim, kız. Ee, karşıya mı zıplayacağız? Evet. Biz kızız kız. Ee, sonra kontrol noktasına atla. Cancıl. Ee, bu, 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 bu. Buraya, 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 buraya. Heh. Geçtik, bakalım neler yaşayacağız. Bura E.
Anne fu fu.
Hmm. Tamam kızım, yapıyoruz bak. Hoppidi hoppidi hoppidi. Umarım güzel geçer. Takılmayız çok yerde. Evet, bura.
Anne anne fu fu.
E. Tamam kızım. Ona basmayacağım mı?
Hı?
Ebrar bana sinirlendi arkadaşlar. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Buraya. Bayağı da video çekmiyorduk arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Şu kamerayı düzelteyim, niye karanlık çıkıyoruz? Heh. Böyle iyi. Böyle iyi. Değil mi anneciğim? Böyle iyi mi? Evet. Başladık. Evet. Şimdi buradan. Düşük o. Ay. İyi yaşa anneciğim. İyi yaşa kızım. Aha, şimdi nereye gideceğiz? Hey maçı. Anne. Tamam. Tam da doğru yere geçmişiz arkadaşlar. Hayret, Hatice bugün ölmedi. Ee, biz ne yapacağız şimdi? Buraya gideceğiz. Buradan. Buna mı basacağız? Ne yapacağız? Etkileşim, etkileşim. Evet, şimdi.
Şimdi döne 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 döne. Kreşten kaçıyoruz arkadaşlar. Kreşten. Baba baba düşüyorduk galiba. Ha, düşüyorduk. Bayağı iyi oynuyoruz ha. Etkileşim. Ebrar. Dövüyormuşuz var ya. <laughs> Ne gülerim var ya. Dur. Bunu açtık, bunu açtık. Şimdi buraya gidelim. Aha, girdik. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Wow.
Bebe al.
Wow. Ee, şimdi nereye? Aa, bu mu gelecek arkamıza? Bibi. Bibi. Bu gelmiyormuş anneciğim arkamızdan. Aha, bunlar da var. Bibi gel.
Bebe al.
Alacağım mı? Alıyormuş. Iiii.
Ne?
Anne öldürdü bizi.
Bebe al al. Bebe.
Alacağız mı?
Ne?
Alacak mıyız bebeği?
Hı.
<clears throat> Yavrum seni görmüyorlar. Dur. Dur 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 dur. Next. Aha öldü. Sıra bende.
Bebe al al.
Bebeği alıp nereye götüreceğiz bilmiyorum ki.
Bak.
Dur. Bebeği topla, bebeği alacağız.
Burada.
Tamam aldık. Bu bebeğler bizi yavaşlatıyor anne. Yanlış biliyorsun. Bak bebeğler bizi yavaşlatıyor. Bebeğleri almayacağız. Gördün mü? Bebeğlere değmeyeceğiz. Bebeğlere değmememiz lazım. Bizi yakalar yoksa canavar. Huggy Wuggy bizi yakalar. Huggy Wuggy'ye benziyor bu arada arkadaşlar. Evet. Evet şimdi nereye gidiyoruz bakalım.
Anne bebe al.
Huhu. Anne bebeği alınmıyor kızım.
Bebe al nerede?
Hı?
Bebe nerede?
Toplamak için tıkla diyor. Tıkladık. Ee, şimdi nereye gideceğiz?
Anne bebe nerede?
Ha? Buraya mı?
Bebe nerede?
Dur kızım bebeği.
Dur. Heh. Al boruyu. Nereye doğru yapacağız? Karşıya doğru. Heh. Şimdi bunu da bas. Al boruyu. Bas. İndir. İndir. Şimdi boruyu tekrar al. Vay ana. Vay ana. Bu oyun. Ya dur dur. Heh. Çok oyalanmayalım da şurada. Heh. Tamam. Boruyu indirelim tekrardan. Bu Ebru biz burada nasıl geçeceğiz? Ebru biz burada nasıl geçeceğiz? Geçtik vallahi. Ay, hadi.
Ne?
<laughs> Ne yapalım yani? Ölüyoruz, ne yapalım? Değil mi kızım? Gene buraya dedik. Zıpla. Kaç kaç. Aa. Öldük. Sıra bende. Bende. Heh. Heh, geçtik. Heh, heh, heh. Şimdi nereye? Buraya. Buraya geçeceğiz. Hadi buradan. Böyle. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Ya Rabbi. Evet arkadaşlar, geçmiş bulunmaktayız. Gel buraya. Ee, burada nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Kreş de ne zor kreşmiş arkadaş. Çocuklar için zorlu bir yol yapmışlar. Ne yapalım? Mecbur geçeceğiz. Aha vallahi geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Uy, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Aa!
Anne de.
Tamam. Tamam. Şimdi buraya geldik. Tamam mı kızım? Şimdi buradayız ya. Şimdi bir kaç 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 kaç. Ya şöyle mi dursak, ne yapsak ya? Şöyle duralım bir. Şimdi bunu geri tutalım. Heh, tamam. Geri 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 geri. Geç kaldık. Geç kaldık, geç kaldık. Hayır. Hayır, geçeceğim.
Hayır, geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Kaç, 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 kaç. Heh, şimdi bu tarafa git. Heh. Geç, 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 geç. Heh. Tamam, geçtim. Şimdi buna, buna biraz daha yaklaşalım. Biraz daha. Şimdi bu gitti mi biz de gidelim. Hoppala. Evet. Bak geçtik Ebrar. Ha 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 ha. Başardık. Ha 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 ha. Geçmeyi başardık. Evet. Şimdi sıra burada. Evet. Evet. Ay bebiler var gene burada Ebrar. Kaç. Hadi kaç. Hadi kaç. Ebrar nereye gideceğiz? Bak onlar ayağıma takılıyor. Ebrar nereye gidiyoruz anne? Nereye gideceğiz? Anne nereye nereye? Bu ne ya? Ne? Aa! Nereye gideceğiz biz? Ha, karşıya gideceğiz. Ama nasıl geçeceğiz orayı? Dur bir saniye. Hı. Tamam. Şimdi geçebiliriz. Biz herhalde bebekleri düşürdük ya Ebrar. Açıldı galiba. Değil mi? Nerede? Ha, bebek kalktı. Bebek kalktı, bebek kalktı. Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hamza Emir kalktı. Uyuyordu. Değil mi anneciğim? Ay, şimdi burayı nasıl geçeceğiz? Biliyor musun nasıl geçeceğimizi anneciğim? Ebrar. Ay. Ay. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Şimdi buraya. Nasıl parkur ya? Değil mi anne? Bu nasıl parkur ya? Siz bize hiç acımıyor musunuz? Bu nasıl bir parkur? Değil mi kızım? Değil mi anneciğim? Ebrar kızmış bize. Ebrar bize küsmüş arkadaşlar. Ebrar bize küsmüş. Ebrar, sen küstün. Küstün. Ya bu nasıl bir parkur ya? Bizi kurtarın buradan. Heh, şimdi, şimdi buraya gideceğiz. Hoppala. Hoppala. Ay, top değdi. Top değdi. Aa, toplara değmeyeceğiz o zaman arkadaşlar. Hayır.
Şimdi bu topların gelişini hesap etmek lazım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Ne?
Evet dur anne dur. Bak bu çok zor. Bak bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Şu an... Hadi sen oyna. Hadi. Şimdi biraz da Ebrar oynasın bakalım. Evet Ebrar Hanım. Oynuyoruz. Biraz. Bak bak nereye gidiyor bak. Ay, bu ne bu ne? Ya bu ne bu ne? Evet arkadaşlar şu an Ebrar'dan Ebrar'dan daha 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 hadi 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 yapma be yapma be yapma be. Hadi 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 hadi. Ebrar Ebrar ölmeyelim Ebrar. Oh. Ay. Bu nasıl bir parkur ya? Bu ne? Vay canına. Nereye geldik kız? Ebrar. Oy geri geri Ebrar. <laughs> Kaç kaç kaç. Aba bizi yakaladı. Nasıl kaçacağız biz ondan?
Bir de açtı.
Nasıl kaçacağız? Hii, Ebrar bizim bundan kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız? Çabuk geri geri Ebrar. Ya. Nasıl yapacağız? Ebrar. Nasıl geçeceğiz? Bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. O onlara basınca da aferin benim kızıma. Kaç kaç zıpla. Ay zıpla zıpla. Evet benim Ebrar'a. Geçtik arkadaşlar. Ebrar geçti.
Bir.
Evet hadi in aşağı anneciğim. Bu ne? Dur annem dur. Heh. Bu ne? Döner arkana. Arkaya dön anne. Vay evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Biz kreşten kaçtık. Ee, diğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen.
Daha fazlasını gelmek istiyorsanız da abonede kalın, takipte kalın. Görüşürüz. Öpüyoruz sizi. Kendinize çok iyi bakın. Öpelim arkadaşlar, öp anneciğim. Öpücük at arkadaşlar. Öpücük at. Bay bay arkadaşlar.
Ne bu?